Merhabalar sevgili arkadaşlar. Sizler için bir çalışma başlattım. Change nokta org var biliyorsunuz. İmza kampanyaları düzenlenebiliyor. Orada iki bin yirmi dört Y K S için üniversite kontenjanları artırılmalıdır diye bir imza kampanyası başlattım. Nereden çıktı hocam bu? Neden diyeceksiniz. Lise son sınıftakiler çok iyi biliyorlar ki bu yıl önceki yıllara göre lise son sınıfta üç yüz elli ya da dört yüz bin civarında daha fazla aday var. E, sebebi ise iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim yılında dört artı dört zorunlu on iki yıllık eğitime geçildiğinde, e, birinci sınıfları daha erken yaş kayıtları, e, alındı. Dolayısıyla bu fazlalık ortaya çıktı. Şimdi üniversite kontenjanlarının, genel kontenjanlarının sekiz yüz bin olduğunu düşünürsek sevgili arkadaşlar üç yüz elli dört yüz bin çok ciddi bir rakam. E, bu adayların suçu mu? Değil. Yani suç olarak da değerlendirmesek bu devletin sorumluluğu, devletin yapmış olduğu bir uygulama sonucunda ortaya çıkan bir durum. E, bu durumu yine telafi etmesi gereken de devletimiz. E, geçen yıl diyeceksiniz, e, üniversite mezunu ve üniversite öğrencisi çok sayıda daha fazla aday girmişti biliyorsunuz. yüzde otuzluk fazlalık vardı. E, sebebi neydi? Deprem bölgesinde başvuruların ücretsiz oluşuydu. Y K S başvurularının. E, bu devletin suçu değildi. Yap, olması gereken oydu. E, bunu insanlar suistimal ettiler veya <clears throat> işte neyse. Ama bu durum adayların suçu değil. Yani şu an lise son sınıfta okuyan bir öğrencinin, e, normal şartlarda atıyorum yirmi binlik sıralamayla girebileceği bir yere, çünkü üç yüz elli dört yüz bin kişi diyoruz. Bunun yüzde onu ciddi manada sınava hazırlanıyor olsa, e, yani otuz beş kırk binlik bir sıralama demek ki zaten biliyorsunuz sözelde otuz beş kırk binin üstünde, e, yani çok da iyi yerler yok. Eşit ağırlıkta ona keza iyi bir üniversite, iyi bir bölüm diyorsanız bu sıralamaları yapmanız lazım. Yani sayısalda biliyorsunuz tıp yirmi dokuz binle kapatıyor. Biz otuz beş kırk bin kişiden bahsediyoruz. Yani sıralama konusunda bence ciddi, e, haksızlıklara yol açacaktır. Eğer kontenjanlar artırılmazsa. E diyeceksiniz hocam sınıflar kalabalık olursa eğitimin kalitesi düşer. E, elli kişilik bir sınıfta elli beş kişinin olması çok da bir şey değiştirmez sevgili arkadaşlar. E ben yirmi üç yıllık öğretmenim. Yani kırk kişiye ders vermişsin, kırk beş kişiye. Çünkü üniversite ortamından bahsediyoruz. E, yani üç beş kişilik bir artış sınıflarda veya oranına göre hani yüz kişilik yani iki yüz kişilik bir sınıf amfide ders görüyor. E orada yirmi kişi fazla olup olmaması çok da etkilemez. Bence bu e, mağduriyet yaratmamak adına bu konuda bir çalışma başlatmak istedim. E diyeceksiniz hocam biz imza toplasak ne olacak? Bakın beni geçen yıldan takip edenler çok iyi bilirler. Ben geçen yıl depremden sonra Yine böyle bir imza kampanyası başlatmıştım. Depremzede adaylar için ek kontenjan verilmelidir diye. E, birinci derecede yakınını kaybetmiş, evi yıkılan dememiştim. Birinci derecede yakınını kaybetmiş adaylar için imza kampanyası başlattım. E, CİMER'e yazı yazmıştım ve bütün üniversitelere, özel üniversitelere, bütün özel üniversitelere toplu bir şekilde mail atmıştım. Durumu izah eden, bu depremde yakınını kaybedenler için ek kontenjan yapabilir misiniz diye. E, bu benim sayemde oldu demiyorum bakın. Ama ben bunu yapmamış olsaydım ve depremzedeler için ek kontenjan açılmamış olsaydı kendimi suçlu hissederdim. Derdim ki keşke yapsaydım bu aklıma gelen şeyi. Ha, ben yaptım, oldu, vicdanım rahat. E, bu yıl için de aynı şey geçerli. Çünkü sonuçlar, sıralamalar açıklandıktan sonra biz eğer ki o yığılmaları e, görüp hak eden öğrencilerin hak etmediği sıralamalarda yer aldığına şahit olursak o zaman da ben derdim ki ya keşke o zaman kampanya başlatsaydım. Onun için bunu ben başlatıyorum. E, katılmanızı tavsiye ediyorum. Arkadaşlarınıza göndermenizi de tavsiye ediyorum bu videoyu veya e, imza kampanyasının linkini. Çünkü sayınız sevgili arkadaşlar birçok ülkenin nüfusundan fazla, ciddi bir sayıya sahipsiniz. E, biz elimizden geleni yapalım. E, bunu dile getirelim, dillendirelim. Kabul edilir, edilmez. Orası devlet büyüklerimizin bileceği bir iş. Sorularınız olursa yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.